Bolu'nun İhsaniye Mahallesi'nde haftanın her günü açık olan balık tezgahlarında hamsi yoğun ilgi görüyor. Geçtiğimiz haftalarda 80 ila 120 lira arasında inişli çıkışlı bir fiyat aralığında seyreden hamsi bu hafta 100 liradan tezgahtaki yerini aldı. Balıkçı esnafı denizde fırtına olduğunu ve bu durumun hamsi bolluğunu olumsuz etkilediğini dile getirdi.
Karadeniz'in günü geldi, günü.
Şu anda biraz yüksek, o da yüksek olmasının sebebi şu anda denizlerde bir fırtına var 2-3 gündür. Pek kayıklar av yapamıyor. Onun için biraz bir talebin altında bir balıkçılık var. Şu anda fiyatlar yüksek ama gelecek günlerde inşallah biraz daha düşer.
Vatandaşın talebi nasıl?
Vatandaşın talebi mevsim olduğundan dolayı gayet güzel. Yani şu anda Kasım ayındayız. Tam böyle sezonun ortası diyelim. İyi.
Sezon boyunca fiyatlar nereye kadar düşer? Sizin tahmininiz?
Valla bizim gönlümüzden geçen 50 liraya kadar, 40 liraya kadar düşsün istiyoruz ama maliyetler yüksek. Haliyle 60, 70, 80 bu bantta olur gibi.
Ölmemiş abi. Canlı bu hamsi, canlı. Hamsiye bir bak abi. Hamsiye bir bak abi.
Hava şartlarından dolayı hamsi fiyatları artmış bulunmakta. Bolu pazarında.
Evet.